İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram algoritmanızı nasıl sıfırlayabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Aktarım işlemlerinize geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz teknodestek.com internet adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Birebir görüşme yaparak yardım almak isterseniz ise 11858 teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İşlemlerimize geçecek olursak Instagram'da daha önceden karşınıza çıkan önerilen içeriklerinizi, algoritmanızı sıfırlayabiliyorsunuz. Sıfırlama işleminizi yapabilmek için öncelikle telefonumuzdan Instagram uygulamamıza giriş yapıyoruz. Instagram uygulamamıza giriş yaptıktan sonra sağ alt kısımdaki profil bölümümüze tıklayarak sağ üstteki 3 çizgi bölümüne tıklıyoruz ve ayarlar bölümüne geliyoruz. Bu ayarlar içerisinde içerik tercihleri mevcut. Buradaki içerik tercihleri bölümüne giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra önerilen içerikleri sıfırla seçeneği mevcut. Önerilen içerikleri sıfırla seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonrasında bir ileri butonu geliyor. İleri butonuna tıklıyoruz. Burada takip ettiğiniz tüm hesapları, akışta gösterilen paylaşımları, reklam konumları, bunların hepsini önerilen içerikleri sıfırla dediğinizde sıfırlamış oluyorsunuz ve karşınıza yeni yeni içerikler gelmiş oluyor. Yani sürekli aynı içerikler gelmiyor ya da aynı tarz içerikler gelmiyor. Yine izlediğiniz paylaşımlara bağlı olarak da sistem üzerinde tarafınıza yeni yeni kullanıcılar da yönlendirebiliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Instagram hesabınızdaki algoritmanızı nasıl sıfırlayabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. Ya da birebir görüşme yapmak için 11858 teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.